Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyiciler. 19.05 ana haber bültenimizle karşınızdayız. Bugün 24 Haziran Pazartesi, iyi akşamlar, iyi haftalar diliyoruz sizlere ve bültenimize ilk olarak tarihte bugün diyerek başlayacağız ve 2 yıl öncesine sizleri götüreceğiz. Kulübümüzün yapmış olduğu paylaşımı ekranlarınıza getirerek ana haber bültenimize başlayalım. 24 Haziran 2022 tarihinde Winner Okan Buruk, başarılı teknik direktörümüz, Galatasaray'a teknik direktör olarak ilk imzasını atmıştı ve geçen 2 yıl içerisinde de üst üste 2 şampiyonluk sevinci yaşadı teknik direktörümüz Okan Buruk ve aynı zamanda Okan Buruk hocamızın bugüne ilişkin kendi hesabından yapmış olduğu bir paylaşım da var. Ekranlarınıza bu paylaşım da geliyor. Başarılı teknik direktörümüz, rekorlar kıran teknik direktörümüz Okan Buruk bu paylaşımında yeni sezona ilişkin hedefi de işaret ediyor ve hedef 25 ve 5. yıldız diyor. Teknik direktörümüz Okan Buruk, başarılar diliyoruz yeni sezonda da. Şampiyonluk kutlamalarımız da tüm hızıyla devam ediyor. 24. şampiyonluğumuz dolayısıyla Belçika'da özel bir etkinlik düzenlendi. 24. şampiyonluğumuz yurt dışında da kutlanmaya devam ediyor. Belçika Galatasaraylı Taraftarlar Derneği tarafından başkent Brüksel'de şampiyonluk kutlaması gerçekleştirildi. Etkinliğe katılan yönetim kurulu üyemiz Bora Bahçetepe, şampiyonluk kupamız eşliğinde katılımcılara hitap etti.
Sevgili Galatasaraylılar, Belçika'da yaşayan Galatasaraylılar, öncelikle sizlerle burada olduğum için, bulunduğum için çok mutluyum. Harika bir fırsat oldu bizler için sizlerle tanışmak. Burada müthiş bir Galatasaray camiası gördüm. Desteğinizi zaten ben daha önceden de biliyordum. Sağ olsun Taşkın bize hep bilgileri veriyordu, aktarıyordu. Galatasaray'ımızın 24. şampiyonluğunu çok değerli. Fakat önümüzdeki sene ben başkanımızdan, Hakan başkanımızdan rica ediyorum. Çok daha büyük bir kutlama yapacağız. 25. şampiyonluk, 5 yıldız, hepsini burada kutlayacağız. Ve hepinize orada muhakkak bekliyorum. Hatta daha kalabalık bekliyorum. Çünkü Galatasaray şampiyonlukları çok daha canlıdır, çok daha şeyle kutlanır, coşkulu kutlanır. Sizi çok seviyoruz, Galatasaray yaşasın diyoruz ve ne mutlu Galatasaraylıyım deniyoruz.
Dernek üyelerinin katıldığı kutlamada marşlar ve şarkılar eşliğinde şampiyonluk coşkusu doyasıya yaşandı. Davetliler 24. Şampiyonluk Kupası'yla hatıra fotoğrafı çektirdi. Yönetim Kurulu üyemiz Bora Bahçetepe ile Belçika Galatasaraylı Taraftarlar Derneği Başkanı Hakan Göktepe kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Belçika'da çok büyük bir Galatasaray taraftarı var. Galatasaray kitlesini daha da aktive etmek için ben buraya çok gönüllü olarak geldim. Hep beraber Galatasaray'ımızın 24. şampiyonluğunu kutluyoruz. Aynı zamanda başkanımızın da sevgilerini, selamlarını çok katılamadığı için üzüntülerini ilettim kendilerine. Burada çok büyük bir sinerji, çok büyük bir enerji çıkacak ve buradan Galatasaray'a çok büyük katkılar sağlayacağımızı düşünüyorum. Ne büyük, ne güzel şey Galatasaraylı olmak, yaşasın Galatasaray. Ne mutlu ki Galatasaraylıyız.
24. şampiyonluğumuzu nihayet bugün Belçikalı Taraftarlar Derneği Başkanı ve üyeleriyle beraber tüm Galatasaray camiasıyla kutluyoruz. Buradan Dursun Özbek Başkanımıza, Sayın Bora Bahçetepe'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah 25. şampiyonluğumuzu daha büyük ve daha güzel bir anlamlı kupayla kapatıp kutlamalarımızı devam ettireceğiz.
Gördüğünüz üzere sadece yurt içinde değil yurt dışında da büyük bir coşkuyla 24. şampiyonluk kutlamalarımız devam ediyor. Adres bu kez Belçika olmuştu ve yönetim kurulu üyemiz Sayın Bora Bahçetepe de burada başkent Brüksel'de düzenlenen etkinliğe katıldı. Detayları sizlerle buluşturmuş olduk. Şimdi de Yener İnce'nin mutlu gününe ilişkin bir haberi ekranlarınıza getirelim. Kulübümüzden de bir açıklama yayınlandı. Yener İnce'nin mutlu günü. Kulübümüzün A erkek futbol takımı doktoru Yener İnce ve eşi Meral İnce'nin bir kız çocuğu dünyaya geldi. İnce çiftini tebrik eder. Yeni doğan kızları Pera'ya uzun, sağlıklı ve mutlu bir ömür dileriz. Erkek futbol takımımızın yanı sıra kadın futbol takımımız da sezonu şampiyonlukla tamamlamıştı ve şampiyonluğun önemli isimlerinden oyuncumuz Berna Yeniçeri Fanatik gazetesine verdiği röportajda açıklamalarda bulundu.
Şampiyon Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı'nın başarılı oyuncusu Berna Yeniçeri, Fanatik gazetesine verdiği röportajda geride kalan sezona ve hedeflerine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Şampiyonlukla biten sezonu değerlendiren A Milli kadın futbolcumuz, benim için sezonun şampiyonlukla taçlanması çok daha özel olmasını sağladı. Şampiyon olmak için var gücümüzle çalışıyoruz ve hedeflenen kupaya ulaştığımızda çalışmamızın karşılığını alıyor olmak paha biçilemez bir duygu oluyor. Yıllar sonra bu sezonu hatırladığımda yüzümde her zaman bir gülümseme ve gururun hissedileceğini düşünüyorum. Hep birlikte unutulmaz bir sezonun hikayesini yazdığımız için bu yılın başarısında emeği olan takım arkadaşlarıma, teknik ve idari heyete, kulüp yöneticilerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum şeklinde konuştu. Şampiyonluğu getiren etkenlere ilişkin Berna Yeniçeri, takımda arkadaşlık ve takım kadrosunun istikrarı, herkesin birbirini yakından tanıması diyebilirim. Özellikle kritik maçlarda kritik anları çok iyi oynayarak ve bu anlarda goller bulup galibiyetler elde ederek şampiyonluk kilidini açtık. Tabii ki bir önceki sezon grupları birinci bitirip yarı finalde elendikten sonra da bu sezona ayrı bir hırsla hazırlandık değerlendirmesinde bulundu. Sezondaki kırılma anlarına ilişkin de konuşan başarılı futbolcumuz, zirvedeki rakiplerimizle oynadığımız maçlarda kaydettiğimiz son dakika golleri sezonun kırıldığı anlar oldu. İç sahada oynadığımız Fenerbahçe, Beşiktaş ve Fomget müsabakalarında bulduğumuz son dakika golleriyle galibiyete uzandık ve bu maçların her birinden sonra şampiyonluğu kazanacağımıza daha da inandık dedi. Hem bireysel hem de kulüp bazlı bazı hedeflerim var. Her zaman üst seviyede kalabilmek diyen oyuncumuz, hedeflerim ve başarılarımın tırmanılması asla bitmeyen bir dağ gibi. Sportif başarının yanı sıra genç kızlara örnek olabilecek bir duruş sergilemeye hem saha içinde hem de saha dışına dikkat ediyorum. Bir kız çocuğunun hayatına ışık olmak onlarca madalya ve kupadan çok daha kıymetli bence. Bu tutumu sürdürmekte olduğum öğretmenlik görevinde de hiç unutmadan sergilemeye çalışıyorum şeklinde konuştu. Bireysel olarak performansını da değerlendiren tecrübeli oyuncumuz, spor her zaman istikrarlı bir performans ister. Ben de elimden geldiğince o istikrarlı performansın üzerine çıkmaya çalışıyorum. Kendime puan vermek biraz zor açıkçası. Bu yüzden o yılın performansının puanını ben taraftarımıza bırakıyorum. Umarım onları memnun edecek bir performans sergilemişimdir ifadelerini kullandı. Kadın futbolundaki gelişime ilişkinse Berna Yeniçeri, her yıl ligimiz bir seviye atlayarak daha iyi noktalara geliyor. İlerleyen yıllarda çok daha iyi bir seviyede kadın futbolunu izleyeceğimizi düşünüyorum. Avrupa ve dünya sahnesinde de başarılar sırayla geldikçe çok daha çekişmeli ve keyifli bir ligin bizi bekliyor olacağını düşünüyorum dedi. İki sezondur Galatasaray forması giyme gururunu yaşıyorum diyen 28 yaşındaki başarılı futbolcumuz, kulübün bir parçası olduğumu ve taraftarımızla bütünleştiğimi hissediyorum. Taraftar desteği her zaman en büyük avantajımız oldu. Kazanılan şampiyonlukta her maç sonunda birlikte galibiyet fotoğrafı çektirdiğimiz taraftarımızın bize verdiği enerjinin rolünün çok büyük olduğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı.
Az önce ana haber bültenimizde Belçika'daki şampiyonluk kutlamalarından detayları ekranlarınıza taşımıştık. Bültenimize bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Kameralarımızı Siirt'e çeviriyoruz. Zafer Çeri ve kameraman arkadaşımız Sedat Kutlay Siirt'teki şampiyonluk kutlamalarını takip ediyor. Sözü ben Zafer Çeri'ye bırakıyorum.
Evet, Siirt'teyiz. Siirt Galatasaray Taraftar Derneği'ndeyiz. Burada harika güzel bir organizasyon düzenlenecek. Yanımızda Galatasaray Taraftar Derneğimizin başkanı Yavuz Bey bulunuyor. Efendim gerçekten şimdi öncelikle Siirt'i konuşalım. Siirt'teyiz. Güzel bir şampiyonluk yaşadık. Şampiyonluk kupamız buraya geldi. Neler düşünüyorsunuz? Neler aklınızdan geçiyor? Onları alalım. Bir öncelikle duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Şöyle söyleyeyim, şimdi çok heyecanlıyım, kusura bakmayın da ilk başta onu belirteyim. Şimdi Siirt kadim bir şehirdir. Evliyalar diyarıdır. Ve Siirt'te hiç olmayan bir şey. Bu zamana kadar herhangi bir balo, herhangi bir şampiyonluk kupası Siirt'e hiç gelmedi. Bunu bu sene başarmak istedik. Geçen sene bazı imkanlar el vermediği için yapamadık. Ama bu sene çok şükür bunu başardık. Sizin sayenizde, Galatasaray sayesinde bunu başardık. Özellikle Dursun Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Bize 24'ünü bize layık gördü. 24. şampiyonluğunda ayın 24'ünü gördü. İnşallah seneye 25'inde tekrar burada buluşuruz inşallah.
Şimdi sizi hemen bırakmayalım. Galatasaray'ın Siirt'teki gücünü anlatın bize. Galatasaray Siirt'te nasıl karşılanıyor? Nasıl buradaki Galatasaray taraftarımızın faaliyetleri ne yöndedir?
Şimdi Siirt'te Galatasaray'ı temsil etmemiz hem spor okulu olarak temsil ediyoruz hem Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak temsil ediyoruz ve Galatasaray'ları sürekli bir arada tutmayı düşünüyoruz. Bizim hayalimiz, bizim felsefemiz budur. Biz Galatasaray'ı menfaatsiz sevenlerin takımı olduğunu bildiğimiz için, gönülden sevdiğimiz için bunun için hep beraber hareket ediyoruz.
Bugün bizi neler bekliyor peki? Birazdan başlayacak organizasyon.
Onlar sürpriz olsun hem seyircilere hem size. Güzel bir sürprizlerimiz var. İnşallah utandırmayız.
Peki Yavuz Başkanım, teşekkür ederim. Sizleri de tutmayalım. Siirt'te Galatasaraylılar gerçekten harika güzel bir organizasyon düzenlemiş. Burada birazdan tabii bulunduğumuz yerin bir alt katına ineceğiz ve orada eğlence başlayacak. Genel olarak şu an teras bölümündeyiz. Hemen ufak bir görüntü verelim taraftarımıza, ekranları başındaki izleyenlerimize Siirt'teki Galatasaray coşkusunu yaşatıyoruz. Burada 24. şampiyonluğumuzun coşkusu birazdan Galatasaray marşlarıyla yaşanacak sevgili seyirciler. Kameraman arkadaşım Sedat Kutlay sizlere bu anları gösteriyor. İşte taraftarlarımız, işte Galatasaray taraftarı, işte Siirt diyoruz ve Galatasaray'ımızın 24. şampiyonluğu burada kutlanıyor. İnşallah 25. şampiyonlukta da burada oluruz. Ben sözü merkeze bırakıyorum.
Zafer Çeri, aktardıkların için teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin ve Siirt'teki taraftarımıza da iyi eğlenceler dileyelim bizler de buradan. Futboldan yüzme branşına geçeceğiz. Kulübümüzün milli yüzücüsü Berke Saka Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya elde etti. Ekranlarınıza getirelim ve detayları sizlerle buluşturalım. Berke Saka Avrupa üçüncüsü oldu. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenen Avrupa Yüzme Şampiyonası'nda mücadele eden sporcumuz Berke Saka 200 metre karışık finalinde elde ettiği 1.58.62'lik derecesiyle Avrupa üçüncüsü oldu. Hem sporcumuzu hem de antrenörü Yasin Atıl'ı bizler de kutluyoruz ve tebrik ediyoruz. Bir diğer milli yüzücümüz Berkay Ömer Öğretir de yine Avrupa Şampiyonası'nda kendi kategorisinde ikinci olarak olimpiyat kotası almıştı. Milli yüzücümüz kanalımıza özel açıklamalarda bulundu. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenen Avrupa Yüzme Şampiyonası'nda milli takımımız toplam 6 madalya elde ederek genel sıralamada 6. oldu. 100 metre kurbağalamadaki 59.23'lük derecesiyle Avrupa ikincisi olarak olimpiyat kotası alan milli yüzücümüz Berkay Ömer Öğretir kanalımıza özel açıklamalar yaptı.
Şu anda ülkemize dönmüş bulunuyoruz. Avrupa Şampiyonası'ndan ikincilikle dönüyoruz ve olimpiyat kotamızı da aldık. İnşallah Galatasaray'ımız ve ülkemizi olimpiyatlarda en iyi şekilde değerlendireceğiz. Çok mutluyum. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Bizler de sporcularımızı, emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz. Yine su sporlarından bir başarı haberi daha aktaracağız. Ekranlarınıza getirelim, sizlerle buluşturalım bültenimizin bu bölümünde. U12 erkek stopu takımımız Habavaba turnuvasında şampiyon oldu. İtalya'da Lignano şehrinde katıldı sarı kırmızılı ekibimiz bu turnuvaya. Grubunu birincilikle tamamladılar. Şampiyonluğa ulaştılar. U12 erkek stopu takımımızı, oyuncularımızı, antrenörlerimizi kutluyoruz. Kulübümüzün eski ikinci başkanlarından Atilla Donat bugün son yolculuğuna uğurlandı.
Atilla Donat için son görev yapıldı. Hayatını kaybeden kulübümüzün eski ikinci başkanlarından 5271 sicil numaralı üyemiz Atilla Donat için Zincirlikuyu Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Başkanımız Dursun Aydın Özbek, ikinci Başkanımız Metin Öztürk, Başkan Yardımcılarımız Niyazi Yelkencioğlu, Mehmet Cibara, Yönetim Kurulu üyelerimiz, eski başkanlarımızdan Faruk Süren, Burak Elmas, Divan Kurulu Başkanımız Aykut Alp Derkan, kulüp üyelerimiz, camiamızın önemli isimleri, Atilla Donat'ın ailesi ve sevenleri katıldı.
Başkanımız Dursun Aydın Özbek, eski başkanlarımızdan Faruk Süren ve Divan Kurulu Başkanımız Aykut Alp Derkan, cenaze töreninde kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Atilla abi çok önceden beri tanıyorum. Kulübe bayağı büyük hizmetleri oldu. Yönetici olarak hizmet etti uzun süre. Ondan sonraki dönemlerde de zaman zaman beraber olduk. Çok değerli bir kayıp Galatasaray için. Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli ailesine de başsağlığı diliyorum. Allah onlara sabır versin. Bu ışıklar içinde uyusun yani. Söyleyecek başka bir şey yok.
Değerli bir arkadaşımızı, benim başkanlığım zamanında ikinci başkanlığı yapmış. Çok değerli, çok sevdiğim, benden büyük gerçi yaş bakımından da abim aynı zamanda. Üzgünüz tabii. Her kayıp üzücüdür, her ölüm erkendir. Hepimizin başı sağ olsun. Ailesine sabırlar verir.
Çok değerli büyüğümüz Atilla Donat'ı kaybettik. Camiamızın başı sağ olsun. Spor dünyasında tam olması gereken komilfo bir ağabeyimizdi, bir büyüğümüzdü. Ömer ve Ali kardeşleri ve oğulları, onlar da divan kurulu üyemiz. Sabırlar diliyorum. Mekanı cennet olsun büyüğümüzün. Camiamızın kaybı büyük. Başımız sağ olsun diyorum.
Merhumun naaşı Zincirlikuyu Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.
Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan haberlerle bültenimize devam ediyoruz. Euro 2024'te A grubu maçları dün itibarıyla tamamlandı ve Almanya ile İsviçre adlarını son 16 turuna yazdırdı. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası A grubu 3. ve son maçında İsviçre ile Almanya Frankfurt'ta karşılaştı. 17. dakikada ev sahibi Almanya'nın bulduğu gol VAR incelemesiyle iptal edildi. Andrich'in şutunda top yakın direğin dibinden ağlara gitti. Pozisyonda hakem Daniele Orsato gol kararı verdi. VAR'ın tavsiyesiyle saha kenarında inceleme yapan İtalyan hakem, topu uzaklaştırdığı sırada Musiala'nın rakibine faul yaptığını tespit ederek golü geçersiz saydı. 28. dakikada İsviçre, Endo'yun attığı golle öne geçti ve ilk yarı İsviçre'nin 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıda çok sayıda atak geliştiren Almanya, aradığı golü 90+2. dakikada buldu. İkinci yarının sonlarına doğru oyuna giren Füllkrug, Raum'un ortaladığı topta altı pas üzerinde iyi yükseldi ve kafa vuruşuyla ağları havalandırdı. İkinci maçlar sonunda gruptan çıkmayı garantileyen Almanya, son anda bulduğu golle puanını 7'ye yükseltti. Uzatma anlarına önde ve lider olarak giren İsviçre ise yediği gol sonrası 1 puanla yetindi.
Bu skorla 5 puana ulaşan teknik direktör Murat Yakın'ın öğrencileri ikinci olarak son 16 turuna yükseldi. Öte yandan Almanya'nın tecrübeli file bekçisi Manuel Neuer, Avrupa Şampiyonası finallerinde en fazla forma giyen kaleci oldu. Neuer, kariyerindeki Avrupa Şampiyonası maçı sayısını 18'e yükseltti. Buffon'u geride bırakan Neuer, 18 maçla Avrupa Şampiyonası'nda en fazla sahaya çıkan Alman futbolcu Schweinsteiger'in rekoruna da ortak oldu. Maçta gördükleri sarı kartlarla Almanya tahttan, İsviçre ise Widmer'den son 16 turunda yararlanamayacak. Grupta oynanan bir diğer maçta ise İskoçya ile Macaristan Stuttgart'ta karşı karşıya geldi. Maçın ilk yarısında iki takım da pozisyona girmekte zorlandı. Macar futbolcu Varga 68. dakikada ceza sahasına gelen bir hava topunda İskoç kaleci Gunn'la çarpışarak yerde kaldı. Çarpışmanın etkisiyle bilincini kaybeden Varga bir süre saha içinde tedavi gördü. Sedye ile oyun alanı dışına çıkarılan Varga daha sonra ambulansla hastaneye sevk edildi. Uzatma dakikalarında bir topu direkten dönen Macarlar 90+10. dakikada Sobot'un attığı golle rakibini 1-0 yenerek turnuvadaki ilk galibiyetini aldı. Son anda bulduğu golle 3 puan ulaşan Macaristan, gruptan çıkmak için en iyi 4 grup üçüncüsü arasına girmeye çalışacak. İskoçya ise grupta 3 maç sonunda topladığı 1 puanla son sırada kalarak turnuvadan elendi. Euro 2024'te B grubu maçları ise bu akşam itibariyle noktalanacak. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası B grubunda 3. maçlar pazartesi günü oynanacak. Arnavutluk'la İspanya'yı karşı karşıya getirecek mücadele Düsseldorf Arena'da Türkiye saatiyle 22'de başlayacak ve müsabakayı İsveçli hakem Glenn Nyberg yönetecek. Grupta ilk iki maçını kazanan İspanya zirvede bulunuyor. Birer beraberlik ve mağlubiyete sahip Arnavutluk ise 3. basamakta yer alıyor. Hırvatistan-İtalya maçının sonucunu da bekleyecek Arnavutluk'un gruptan çıkmak için İspanya karşısında kazanması gerekecek. İspanya'nın Arnavutluk'la bugüne kadar oynadığı müsabakalarda ezici üstünlüğü bulunuyor. İki ekip bugüne dek tarihlerinde 8 kez karşılaşırken söz konusu maçların tamamını Boğalar kazandı. İspanya bu maçlarda 31 gol atarken kalesinde ise sadece 3 gol gördü. Hırvatistan'la İtalya karşılaşması Almanya'nın Leipzig şehriyle aynı adı taşıyan statta yine Türkiye saatiyle 22'de başlayacak. Mücadeleyi Hollandalı hakem Danny Makkelie yönetecek. Hırvatistan'la İtalya tarihlerinde 10. kez karşılaşacak.
Geride kalan 9 maçta Hırvatistan 3, İtalya bir kez kazandı. İki takım da rakip kalelere 10'ar gol attı. İtalya tek galibiyetini 1942'de oynanan hazırlık maçında rakibini 4-0 yenerek elde etti. İspanya'nın lider olarak son 16 turunu garantilediği B grubunda 3 puanlı İtalya'nın Hırvatistan'a karşı alacağı 1 puan bir üst tur için yetecek. Gök Mavililer Hırvatlara yenilmezse ikinci olarak son 16 turuna yükselecek. Maçı Hırvatların kazanması, Arnavutluğun da İspanya'yı yenmesi durumundaysa son Avrupa şampiyonu İtalya turnuvaya veda edecek. İlk iki maçtan bir puan alabilen son sıradaki Hırvatistan'ın gruptan çıkabilmek için galip gelmesi gerekiyor. Hırvatistan İtalya'yı yenmesi ve İspanya'nın Arnavutluğa kaybetmemesi halinde ikinci sırayı alarak son 16 turuna kalacak. Son maçı Arnavutluğun da kazanması durumunda ikinci ve üçüncü sırayı alacak takımları belirlemek için sırasıyla averaj, atılan gol ve kartlara bakılacak. Voleyboldan da haberlerimiz var. Kadınlar Milletler Ligi'nde şampiyonluğa İtalya ulaştı. 2024 Kadınlar Milletler Ligi'nin finalinde Japonya ile İtalya karşı karşıya geldi. Tayland'ın başkenti Bangkok'taki Huamark Spor Salonu'nda oynanan finalde İtalya 25-17, 25-17, 21-25 ve 25-20'lik setlerle maçı 3-1 kazanarak mutlu sona ulaştı. Finalin MVP'si 27 sayı üreten Paola Egonu oldu. Avrupa ekibinin baş antrenörü Julio Velasco ilk senesinde İtalya ile kupaya uzandı. İtalya, 2022'de Türkiye'de elde ettiği şampiyonluğun ardından Kadınlar Milletler Ligi'nde ikinci kez ipi göğüsledi. Polonya ise Brezilya'yı 3-2 yenerek organizasyonda üçüncülüğü elde etti. Milletler Ligi şampiyonluğu sonrası İtalya, kadınlarda dünyanın yeni bir numarası olmayı da başardı. 393.5 puanla zirveye yerleşen İtalya'yı 392.4 puanla Brezilya takip etti. A Milli Kadın Voleybol takımımızsa 368.6 puanla 3. sırada yer aldı. A Milli Erkek Voleybol takımımız Milletler Ligi'nde İtalya'ya 3-1 mağlup oldu. A Milli Erkek Voleybol takımımız Milletler Ligi'ndeki son maçında İtalya ile karşılaştı. Slovenya'nın başkenti Ljubljana'daki Stožice Arena'da oynanan müsabakaya Türkiye, Bedirhan, Murat, Efe Mandıracı, Mert, Adis ve Efe Bayram altısıyla çıktı.
Milliler mücadeleyi 21-25, 26-24, 19-25 ve 21-25'lik set sonuçlarıyla 3-1 kaybetti. Ay Yıldızlılar turnuvayı 1 galibiyet 11 yenilgi sonucu 5 puanla 16. ve son sırada tamamladı. Bu sezon VNL'de küme düşme olmadığı için Türkiye erkeklerde gelecek sezonda bu ligde yer alacak. Bu haberle birlikte 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Güzel bir akşam geçirmeniz dileğiyle, hoşça kalın.